Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu yeni serimizin ikinci videosu. Path of Exile ikiden devam. Oyuna giriş yapalım. Aynen. Play diyelim. Unuttum vallahi. Bir yerden son galiba çıkış at, e, bulmaya çalışıyordum. Buraya gelmişim. Ne diyor? Envanterimiz dolu. Şimdilik bu asa level birin, bu level üçün. Biz kaç leveldik? Level dördüz. Canımız, kalkan, mana bilmem ne. Hmm. Bizde az, ateş yüz on falan filan. Level dördüz. Level dördün de yarısına gelmişiz. Clearfle. Bunlardan satış yapsam mı? Bura boş mu? Boş olamıyor burası. Bir tanesini mecbur koyacağız galiba. Hayır. Bunu da koyamıyoruz ya. yirmi sekiz otuz. Üzerimizdekini yere düşürmeyeceğimize göre, yani duruma göre şunu mesela maalesef satalım.
Oh, who knows what prizes await? Sure, I'll take it off your hands.
Level beşte giyiliyormuş. Bu da mecbur kalacak. Şunu da satacağız yer kaplamasın diye.
Farewell.
Bakalım girelim. Clearfile. Bura bizim bossları yendiğimiz yer değil mi ya? Çok mu geriden başladık? Bana mı öyle geldi? Oo, bu beceri çok iyi. Çok sağlam.
Buralarda neler var? Direkt çıkışa gitmeye çalışacağım. O boss var. Boss'u da hızlıca hallederiz. Gold'umuzu alalım. Bir gold. Zırh mı şey mi çıktı? Hı. Bundan daha düşük ama satarız. Hı. Hı. Ben buranın sonlarına kadar gitmiştim ya. Çok geriden mi başlattı ben anlayamadım. Buradan gidiş var. Şuradan gidelim diyeceğim. Sen nereden çıktın? Acayip bir skill ha. Skill'i benim geliştirmem lazım.
Alamıyoruz çünkü şuradan içeri girip şunları satmam lazım.
Yes. Who knows what prizes await?
Ben hiçbir zaman okçu olacağımı zannetmiyorum.
Indeed.
Ee, şunu satmam gerek. Şimdilik bunlar yeterli olur.
Farewell. No.
Tekrar aynı yere devam edelim. Alalım. Aynısı herhalde. Evet. Kestiğim boss. Ah. Çok feci can azaltıyorum ama bu sefer. Oo, donduruyorum da. Boss bildiğin donuyor abi. Burada beni yenmesi biraz, biraz değil bayağı zor.
Right. The tail.
Topla topla topla.
No.
Alamıyorum ya. Bir dakika dostlar. Hala ne saldırıyor bana ya? Burada portal açamıyor muyum?
Ah, none of it's junk. Trust me. Not sure what I'm gonna do with it, but cheers. Later.
Şimdi burayı hallettik. En son yine gelmiştim. Çıkışı bulamamıştım galiba.
Quick, quick!
Ne düştü? Şuradan mı ilerleyeceğiz acaba? Nerelere gitmemiz gerekiyor ya? Canavar sesi geliyor mu?
Armageddon mu? Boss mu abi? Yo. Ekstra kaos özelliği diyor.
My knowledge grows deeper.
Ha, level atladım. Bir checkpoint daha. Buradan ilerledik ama ona verdim. Neydi hiç bilmiyorum ama. Allah belanı. Orada yumurta diyor. Sanki buraya geldik ama
I think not.
benim burada portal açmam lazım. Ne oluyor la buraya gitgide kalabalıklaştı mı?
Why not? Feeling lucky? Hmm, not bad.
Maalesef satacağım seni. Seni de satacağım. Bu kalsın. Level beş olduk. Bunu giyebiliyoruz. O yüzden seni satacağım.
Hello? Who knows what prizes await me?
Başka bu ne ya? Giyilebilen bir şey değil herhalde. on. Biz beş almıştık. beş bir yerden düştü herhalde. Neyse devam. Topla bir sürü yumurta lan. Açılmamış yumurta var mı? Oo, buraya yumurta, yumurta mı? Tamam. Buradaki olaylar tamam. Yok. Bunları da satalım. Tekrar portal aç. Çar gitgide güçleniyor. Harbiden de. Devam edelim. Bu sefer çıkış kapısını gördüm sanki. Oo.
Geldiğimiz yere mi gidiyoruz ya? Yok. Evet. Orası mı? Hayır, yanlış. Diğer kapıyı bulmam lazım. Bence girilmemiş yerlere girdikten sonra açılacak oralar. Evet. Öyle gibi duruyor. Şurada girilmemiş yer var. Nasıl girilmemiş yer diyor? Şu altta bir yerde de vardı. Ne düştü? Of, yüzük düştü. Yok, yüzük değil, taç lan bu, ne yüzüğü?
Mecburen sat. Şimdi girilmedik yer kalmadıysa Clearfell'e gidiyor burası. Gel de çık, çıkabiliyorsan buradan. Nasıl çıkacağız ya? Müzik zaten ekstra bir değişik.